Aldığın yere sen geri ver.
Domates üç lira.
Senin eldivenin var, Allah razı olsun. Ellerinize sağlık. Arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Hayırlı sabahlar abi, nasılsın? İyi misin? Abi tokalaşma işi yok.
Çekeyim mi?
Arkadaşlar ha, elinize yüreğinize sağlık. Bak örnek. Hoş geldiniz. Örnek bak. Gıdaların üstü kapalı değil mi hepsi? Aman ha bacı, üstünü kapalı tutalım. Allah razı olsun. Abi bak eldivenin var mı?
Normalde yasaklanacak aslında üzerini kapalı tutun satın. Tamam mı? Normalde yasaklanacak.
Başkanım hemen dükkanı devreye.
Üstünü kapalı tutun.
Sıkıntı yok.
Şunların da üstünü kapalı tut.
Tamam başkanım.
Evet.
Hocam
Çocuklar. Onun için. Hadi
Bundan beri aralık gelmedi Büyükşehir'de.
Tamam mı?
Büyükşehir arıyor gelmiyor.
Cümleten selamünaleyküm. Böyle mümkünse birbirimizi aralık müsaade. Arkadaşlar e, hayırlı sabahlar. Şey yok ha. Pazardan bir şey toplamıyoruz artık.
Seni görünce öyle zannediyorum millet.
Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar. Allah razı olsun. Hayırlı günler. Mümkünse şöyle aramızda en az üçer metre mesafe bulunacak şekilde.
Başkanım.
Allah razı olsun bacım.
Tanıdın mı beni?
Olmasın. Abi hayırlı sabahlar. Şöyle biraz da mesafeli durursak. Hadi tekrar hayırlı sabahlar. Okan, bacı, böyle biraz mesafeli durursak. Ayıp değil bunlar. Ben sana yardım edeyim. Abi seninkini de şöyle.
Ha bir tane bir tane. Bir tane.
Arada biraz mesafe olsun ki Allah esirgesin. İyi misin inşallah? Allah emniyetler versin. Abi simanı hatırlıyorum. Sana da şunu da vereyim. Şöyle alın. Sen nasılsın? İyi misin? İyi misin? Tek eldiven. Maskenin çok şeyi yok. Şu eldivenle.
Senin mi abla? Kimin üstünü kapatın bunları. Üstünü kapatın. Bu senin mi?